Merhaba arkadaşlar, ben Kutup. Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta sizinle birlikte Wacky Wizard oynuyoruz. Yani sihirbaz olacağız arkadaşlar. Doğrusu büyü yapacağız. Kimler var yanımızda? Roblox komutanı, abone fan, ne yapayım? Süper pro oyuncu yani K P R P G arkadaşlarımız. Hepsi burada abonelerimiz. Abonelerle oynayacağız. Roblox komutanı yanıma geldi. Selam selam kardeşim. Selam selam selam. Bakın yan yanayız ve güzel <laughs> büyüler yapacağız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Aa, buna ne olmuş? Arkadaş, aha zombi oldu. Zombi oldu. Ne oldu sana? Ne oldu sana? Arkadaşlar gördüğünüz gibi zombi olmuş. <laughs> Arkadaşlar bakalım biz neler, neler yapacağız. Buradan e, grab diyor. Bunu al diyor. Aldık elimize. E, drop it diyor. Burayı içine attık. Bakalım ne çıkacak? Bize iksir verecek mi? İks, iksir verecek mi? Hadi vermedi. Neyi alacağız? Balık alalım. Bir tane balık aldık. Bunun içine attık. İksir. Ha geldi geldi. İksir geldi. Bunu içelim bakalım. Drink diyelim. Bakalım <laughs> neye dönüşeceğiz? <laughs> Arkadaşlar neye dönüştük böyle? Şşş, aa, arkadaşlar beni kurtarın. Beni kurtarın. Ee, deniz anasına dönüştüm. Deniz anasına dönüştüm. Nerede bizim tayfa? Arkadaşım deniz, deniz, deniz anasına dönüştüm. Beni tanımıyor şu an. Beni tanımıyor. Ne yapayım bak. <laughs> Süper pro oyuncu ne olmuş böyle? Arkadaş sana ne oldu? Uçuyorsun. Aa, arkadaşlar ben buradan nasıl kurtulacağım? Nasıl kurtulacağım? Ee, nasıl geri dönüyoruz? <laughs> Öldün mü? Aa, Robux olmuş üstünde. Robux var. <laughs> Arkadaşlar abi diyor. Görüyorum seni kardeşim. O uçuyor da. Uçuyor da ben de uçmak istiyorum. Aa, ben deniz anası oldum. Bir türlü <laughs> ölmedim. Ee, nasıl nasıl dönüşüyor? Nasıl normale dönüyoruz arkadaşlar? <laughs> ee, ben şu an deniz anası olarak ortalıkta dolaşıyorum. Şimdi başka bir şey <clears throat> atsak içine. Acaba e, normale dönüşebilir miyiz? <laughs> Bunlar ne? Bunlar premiummuş. Ee, bir tane tost attım. Bir tane böyle bebek atalım. Bakalım ne çıkacak bize. Şunu alalım. İç bakalım şunu. <laughs> Deniz anası iken ne, neye dönüştük? Aha! Bir şey deniz anası oldum. Deniz anası iken deniz anasına dönüşmek de ne demek ya? Arkadaşlar ee, reset play abi. <laughs> Reset'e basacakmışız dur. Reset karakter diyelim. Ee, reset karakter. Öldürdük kendimizi. Ha? Öldün. Ha, tamam oh be. Oh, <laughs> teşekkürler. T S K Süper Pro. Ee, <laughs> normale döndük sonunda. Arkadaşlar Roblox komutanı neredesin? Hadi dönüşmüyorsunuz. Arkadaşlar dönüşmenizi görmek istiyorum. Diğerlerine bakalım bakalım. Neredeler? Dönüşmüyorlar. Arkadaşlar dur ben kendi şeyimde bir dönüşeyim. Ondan sonra onlara gideceğim bakalım.
Ee, neredeydi bizim yerimiz? Şurası herhalde. Evet. Ee, ne alacaktım ben şimdi? Bir tane beyin. Ha, burası benim değil mi? Dur, burası benim. Evet, dur. Yanlış yere gelmişik. Dur. Beyin aldım. Beyin attım arkadaşlar. Bir tane beyin attım. Lazım olur insana beyin. Bir tane balık atalım. <laughs> Bakalım. Aa, balığımız kalmamış. Kapalı balık. Dinamit mi alalım? Bir tane dinamit atalım. Haydi attık. Aha, patladı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Kırmızı bir şey çıktı arkadaşlar. Kırmızı bir şey çıktı. Basıyorum, içiyorum. Ne olacak bakayım? Abi bunu... Ya <laughs> yine mi ya? <laughs> Yine mi? Ya ben yine deniz anasına dönüştüm. Arkadaşlar neden ben deniz anasına dönüşüyorum? Bilmiyorum, pro gel diyor. Tamam, bir saniye arkadaşım. Bir reset atayım. Geliyorum. Reset karakter dedim. <laughs> Reset dedim. Arkadaşlar öldürdük K P R P G'de. Mezarımda <laughs> dua mı okuyorsun? <laughs> Abi öldüm ya diyor. Ya biz sadece beyin atacağım, bakalım ne olacak. Arkadaşlar sürekli bana hep e, aynı şey geliyor. Bakalım bu sefer değişebilecek miyiz? E, al. Ha, pardon bir saniye. Şöyle aldım. Drink diyelim. İç. Yine deniz anası olma. Ha, zombi oldum bu sefer. Aa, işte bu. Abi ne olur benim. E, okuyamıyorum okuyamıyorum. Duman oldu duman oldu. Gel buraya. Abi ne olur benim yaptığımı iç demiş. Oh. <laughs> Patladım. Tamam. Sen yaptığını içeceğim. Nereye attın? Nereye attın? E, nerede? Ver içeyim diyeyim. Ver <laughs> içey, e, içeyim. Hadi getirin arkadaşlar. İçeceğim. Ne olursa olsun. Siz verin. Ha, ne oldu, ben kalkamıyorum artık. Ölmüş vaziyette. Zombi. Reset karakter <laughs> değilim arkadaşlar. Zombi olduk. Haydi. Aa, karakterimi de resetleyemiyorum. Arkadaşlar ben öldüm galiba. <laughs> Ha, ne oldu? Reset. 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 Aa, reset atamıyorum. Aa, oyun bug'a mı girdi? Oyun bug'a girdi. Canlanamıyorum. Canlanamıyorum. Öldüm galiba. <laughs> Oyunda öldük arkadaşlar. Reset de atamıyorum gördüğünüz gibi. Reset e, attık. Reset play'e bas diyor. <laughs> Reset, evet. Reset. Arkadaşlar ben geçiş yapacağım herhalde. <laughs> Oyuna. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Abi reset play'e bas. Bastım. Bastım. Olmadı. <laughs> Bastım. Olmadı değilim. <laughs> Bir saniye ben geliyorum değilim arkadaşlar. Tekrar giriş yapacağım. Tekrar gireceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Buradayız. <laughs> Canlandık sonunda. <laughs> Bir anda öldüm. E, siz de gördünüz. Arkadaşlar videoda gerçekten nasıl oldu bu iş anlamadım. E, <laughs> demek ki çok fazla iksir kullanmamak lazımmış. İksirler öldürüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama burada bir tane yerde iksir var. Bunu içmek istiyorum şu an. <laughs> Bu ne? Bakalım ne olacağız? Ah, kollarımız bacaklarımız ters döndü. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kollar bacaklar üst üste <laughs> binmiş. Aa, nasıl olmuşum ben böyle ya? Aa, bizim tayfa nerede? Bizim tayfa nerelerdesiniz arkadaşlar? Göremiyorum. Abonelerim nerede? Diğer tarafa mı gittiniz? Buradayız, buradayız. Aha birisi bir yer patlattı. <laughs> Birisi patlattı. Herkes bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar bizim karakterimiz ne oldu böyle? <laughs> Aa, bacaklarımız da ayaklarımız <laughs> üstüne bindi. Neredesiniz dostlar? Bizim arkadaşlar. Ee, abone oyun fan burada. Ne oldu bana gördün mü? Arkadaşım. <laughs> Baksana ne hale geldim. Ne hale geldim. Olur mu böyle şey? Arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Olmaz böyle şey ya. Olmaz böyle şey. Ne oldu? <laughs> Aynen. Kardeşim aynen. <laughs> Çok kötü olmuşuk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada siz de gelip Wacky Wizard'da değişik değişik hareketler yapabilirsiniz. Bakalım ee, ne oldu? Başka <laughs> bir şey yok mu orada? Ee, dur bakalım reset atalım arkadaşlar. Bir daha e, reset atarsak ne olur? Reset karakter. Reset diyelim. Aa, <laughs> ölemiyorum. Ölemiyorum. Ne oluyor sana? Ha, öldü. Resetlendi. Aykut bize bir iksir verdi. Hadi bakalım bir iksir içelim. Aldım. İçiyorum. İç bakalım şu iksiri. Aykut bizi niye çevireceğim böyle? Aha! <laughs> bizi, bize süpürge verdi Aykut. Aa, süpürgeyle uçabiliyoruz. Helal be Aykut. <laughs> Çok iyi oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süpürgeyle uçabiliyoruz. Ama e, aşağı inemiyoruz. E, down, C T R ile down'a. <laughs> Okey. E, anladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Aykut bize bir süpürge yapmış. E, süpürgeyle uçabiliyoruz. Bakalım bunu da verdi. Bu ne? Cici, Cici'ye mi verdin onu süpürgeyle? Hop. Yukarı çıkalım bakalım. Huu, süpürge yapmış Aykut bu oyunda. Gerçekten çok başarılı. O biraz daha yukarı çıkabilir. Oha bayağı yukarı çıktım arkadaşlar. Oo, <laughs> uçuyorum. Uçuyorum. Buradan aşağı düşersek ne olur? Buradan aşağı düşersek ne olur? Düşebiliyoruz mu? Düşebiliyoruz mu? Düşebiliyoruz herhalde. Ama böyle C T R L tuşuna aşağıya inebiliyoruz. Hop işte bu, işte bu arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten Wacky Wizard oynamak isterseniz her zaman gelip bekleriz arkadaşlar. Cumartesi sabahları hep birlikte oyun oynuyoruz. Sizleri de bekleriz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi let's go diyoruz ve oyuna devam ki. Haydi. Şimdi abone oyun kanalında Raşit de bize bir tane iksir yapmış arkadaşlar. Bu arada <laughs> Aykut fare olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haydi bakalım aldık. İçiyoruz. İç bunu diyor. İçiyorum. Haydi bismillah içelim bakalım neye dönüştürecek bizi. Hop. Aha tabanca buldu. Helal be, tabanca oldu elimize. Helal arkadaşlar. O da bize tabanca verdi. Güzel. <laughs> Tabanca. Ha ne oldu? Bir tane daha bir şey aldım. Aha yanlışlıkla içtim. Yanlışlıkla içtim. Ne oldu? <laughs> Fare oldum. Arkadaşlar ne oldu? Beni de fare yaptı. <laughs> Attı önüme. Ben tam tabancayla ateş ediyordum. Evet, fare oldum ya. Biz de fare olduk. Fare olduk ya. Fare olduk ya. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi fare olarak ortalıkta dolaşıyorum. Aha, lavlar da çıktı. Lavlar çıktı. Ne oldu? Aha, U F O'lar geldi. Lavlar çıktı. Oyun ne oluyor? Fare olarak <laughs> bu hayattan göç etmek istemiyorum. Jojo artık fare oldu. <laughs> Arkadaşlar öldük. Öldük. Mahvolduk. Mahvolduk arkadaşlar. İşte <laughs> gördüğünüz gibi. Let's go. Şimdi buradan bir tane kamış alalım. Bir kamış attık içine. Evet, bir tane beyin atalım. Beyin de attık içine arkadaşlar. Ve bir tane e, balık alalım. Balık da attık mı içine. Ve bunu da aldık mı? Bakalım güzel bir şey benziyor. Mavi bir tane iksir çıktı. Bakalım mavi iksir bizi ne yapacak? Aha, zombiye dönüştüm. Zombiye dönüştüm. Az önce de dönüşmüştüm. Ee, arkadaşlar zombi olmuşum. <laughs> Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Zombi olduk. Wacky Wizard gerçekten çok güzel bir oyun. Üstelik burada e, şeyde bulmamız gerekiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Aa, Aykut'u e, yiyelim mi? <laughs> Aykut. Aa, seni de ısıracağım. Sen de zombi ol. Sen de zombi ol. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Aykut gerçekten çok karizmatik bir e, şeyi var. Karakteri var. Gördüğünüz gibi e, tam bir robot olmuş <laughs> kendisi. Benim dur ben bir reset atayım. Bakalım başka bir karakter <laughs> ne olacak? Bir daha iksir içeceğim. İksir içeceğim bakalım. Ne olacak? Haydi canlandır bizi. Aha, arkadaşlar zombi olarak öldüğünüzde reset atamıyorsunuz. <laughs> Oyunun bug'ını bulduk. <laughs> Gördüğünüz gibi oyunun bug'ımış bu. Ya arkadaşlar ne oluyor ne oluyor? Zombi olduğunuzda reset olmuyor, reset olmuyor. Oyunda bug var. Bug'lı bir oyuna girmişiz. Wacky Wizard. <laughs> Normalde ölmemiz gerekiyor ama zombi olduğumuz için herhalde ölmüyor. Bunu da anlamış olduk arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi reset atarsanız olmuyor. Öldüm yine. Canlanamıyorum. Öldüm. Ee, e, canlanamıyorum. Öldüm. Canlanamıyorum arkadaşlar ya. Ne oldu? Tekrardan reset atmamız lazım. Ama burada ben oyunu tamamlamak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Zombi bir şekilde ölüyorum. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.